on üç milyondan fazla göçmen var ülkemizde. Demografik yapımızı bozdunuz. Sayın hükümet, demografik yapımızı bozmaya hakkınız yok. Bu ülkenin yüzde ikiden fazla göçmen alma hakkı da yok. Yüzde on üçler ne demek? Büyük Orta Doğu Projesi'nin başkanı. Sana söylüyorum. O Büyük Orta Doğu Projesi başına yıkılır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti laik, demokratik, sosyal hukuk devletidir. Bu kanun ve kuralları kabul etmeyen bu ülkeyi terk etsin. Sayın Bahçeli, tehditlere boyun eğerek size yakışmayan hareketler yaptınız. Sizi buradan esefle kınıyorum. Gelin birlik olalım. Sizi tehdit edenlerin karşısında biz durabiliriz. Biz ekşi yemedik ki karnımız ağırsın. Buradan tüm parti liderlerine sesleniyorum. Gelin hep beraber birlik olalım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hepimizin. Beraber birlik olursak çıkarız buradan. Bütün dünyayla kucaklaşarak bu şekilde birlik olursak çıkacağız. Türk kardeşlerimizi ilk önce kucaklamamız lazım. Türk soyundan olanları kucaklamamız lazım. Bu birliktelik ancak böyle sağlanır. Bunun dışında olmaz.